Şu an yürürlükte olan Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın birinci maddesi hangisidir? A. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. B. Türkiye Cumhuriyeti bir devlettir. C. Türkiye bir devlet cumhuriyetidir. D. Türkiye bir cumhuriyet devletidir.
Çok güzel bir soru. Ben birinci maddeyi şey sanıyordum, anayasa değiştirilemez. Değilmiş, iyi ki o şıklarda yoktu. <laughs> Türkiye devleti bir cumhuriyettir. Orada da düşme var. Bir, bir cumhuriyet e, isimden önce gelmesi gereken bir kelime. Ya da tamlama olacaksa da. Şimdi hukukçular beni e, yadırgamasın ama ikinci ve üçüncü şıklar olarak şöyle düşünüyorum. Türkiye laik bir cumhuriyet de, devletidir. Türkiye özgür ya da neyse işte hür ya da dördüncüsü de değiştirilemez. Ama Türkiye'nin nasıl bir devlet olduğunu bence anayasa söyler. Siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye devleti bir cumhuriyettir, yadsınamaz bir gerçektir ama bunun anayasada ilk madde olarak kullanılmasına gerek yoktur. C şıkkı doğru bir cümle mi ona bakayım tekrar anlam olarak. Türkiye bir cumhuriyet devletidir. Türkiye başka ne devlet olabilirdi mesela?
İngiltere nasıl yönetiliyor?
İngiltere bir monarş devletidir mi olacaktı mesela? <laughs> Ben C şıkkı Türkiye bir cumhuriyet devletidir son kararım dedim. Öyle baktınız ki Kenan Bey.
Türkiye bir cumhuriyet devletidir dedin.
Evet.
Anladım.
Hayır demeyin demeyin.
Demeyeyim mi bir şey?
Hayır.
Peki.
<laughs>
<laughs>
Tüh. Jokerim de vardı halbuki. Olsun.